Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
American Eagle.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son dört yarışında elde ettiği dereceler umut verici.
Away with Red.
iki numara, son beş yarışında istikrarlı bir performans sergileyerek, bu mesafede başarılı olma potansiyeline sahip.
Monocle.
üç numara, son yarışlarında çıkış hızını artırarak, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Star Trooper.
dört numara, geçmişteki dereceleri, bu yarışta iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Epic Thunder.
beş numara, son yarışlarında beklenen performansı gösterememiş olsa da, bu mesafede sürpriz yapabilir.
Ruby Claire.
altı numara, son yarışlarındaki tutarlılığı, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Wishes and Dreams.
on numara, son yarışında iyi bir performans sergileyerek ikinci sırada tamamladı. Bu yarışta da benzer bir başarı gösterebilir.
Money Galore.
yedi numara, önceki yarışlarında üçüncülük ve dördüncülük elde etti. İstikrarlı bir performans sergileyerek bu yarışta da şansını artırabilir.
Zumsi.
on bir numara, son iki yarışında dördüncülük elde etti. Bu yarışta daha iyi bir sonuç alması mümkün görünüyor.
Darling Buds of May.
iki numara, önceki yarışlarında dördüncülük ve üçüncülük elde etti. Mesafe ve pist koşullarında avantaj sağlayabilir.
Looking Good.
beş numara, uzun bir süre koşmamış olmasına rağmen, geçmişteki performansı göz önüne alındığında sürpriz yapabilir.
Action America.
bir numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, mesafeye uygun bir koşu geçmişine sahip.
Aethelwulf.
iki numara, son yarışlarında daha iyi sıralamalar elde eden bu at, pistteki performansıyla dikkat çekiyor.
Half Moon Island.
üç numara, önceki yarışlarında gösterdiği performans, bu koşuda da şansını artırıyor.
Lomu.
dört numara, son yarışlarında tutarlı bir şekilde iyi sıralamalar elde eden bu at, pistteki deneyimiyle öne çıkıyor.
Matt's Warrior.
beş numara, son yarışlarında daha düşük sıralamalar almış olsa da, potansiyeli ile dikkat çekiyor.
Mister Bright Spark.
altı numara, uzun bir süre koşmaması, formunu etkileyebilir ancak geçmişteki performansı umut verici.
Master Forester.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son sıralamaları oldukça tatmin edici.
Brendan James.
iki numara, geçmişteki dereceleri arasında birinci olduğu yarışlar mevcut. Bu da ona avantaj sağlıyor.
Inamorare.
üç numara, son yarışlarda istikrarlı bir performans sergileyerek, potansiyelini ortaya koydu.
Dowser.
dört numara, uzun mesafelerdeki tecrübesi, bu yarışta ona önemli bir avantaj sağlayabilir.
Laguna Verde.
beş numara, son yarışlarında daha iyi sıralamalar elde etti, bu da formunun yükseldiğini gösteriyor.
Cheeky Laddie.
altı numara, uzun bir süre koşmamış olması formunu etkileyebilir ancak geçmişteki dereceleri umut verici.
Bingwa.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve jokeyinin katkısıyla öne çıkabilir.
Fire Alley.
iki numara, geçmişteki dereceleriyle istikrarlı bir performans sergileyen bir at. Bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Golden Peace.
üç numara, uzun süre koşmaması, formunu kaybetmiş olabileceği anlamına gelebilir. Ancak önceki başarıları onu güçlü bir rakip yapıyor.
Global Ally.
dört numara, son yarışlarındaki dereceleri, bu koşuda da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Peace in Our World.
beş numara, uzun bir aradan sonra koşacak olması, formunu etkileyebilir. Ancak geçmişteki tecrübesi önemli bir avantaj.
We Have Touchdown.
altı numara, son yarışlarındaki değişken performansı, bu koşuda sürpriz yapabileceğini gösteriyor.
Bournemouth.
bir numara, son yarışlarında sürekli ilk üçte yer alması, bu atın istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Zatara Magic.
iki numara, jokeyinin son derece deneyimli olması, bu atın yarışta avantaj sağlamasına yardımcı olabilir.
Juan Carlos.
üç numara, geçmişteki dereceleri, bu atın uzun mesafelerde de etkili olabileceğini gösteriyor.
Heemsteed.
dört numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Heartstealer.
beş numara, yarış öncesi form durumu oldukça iyi, bu da onun kazanma şansını artırıyor.
Home Reef.
altı numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu atın güçlü bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Lady Silvano.
dört numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son üç yarışında elde ettiği dereceler oldukça etkileyici.
Luna Halo.
üç numara, jokeyinin tecrübesi ve atın son zamanlardaki formu, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Red Sash.
beş numara, özellikle ilk sırada bitirdiği yarışlarıyla öne çıkıyor. Bu da ona güven veriyor.
Splice the Main Brace.
iki numara, genç yaşına rağmen son yarışlarında gösterdiği performans, potansiyelini ortaya koyuyor.
Time for Love.
bir numara, yarış öncesi form durumu oldukça iyi, bu da ona avantaj sağlayabilir.
Gimme That Pearl.
altı numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek dikkat çekti. Bu da ona güven veriyor.
Catch Your Breath.
iki numara, son yarışlarında elde ettiği birincilik, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor.
Heart Peaks.
dört numara, son zamanlarda düzenli olarak iyi dereceler elde etmesi, bu atın istikrarlı bir performans sergilediğini kanıtlıyor.
Concerto.
altı numara, önceki yarışlarda gösterdiği performans, bu mesafede başarılı olabileceğini işaret ediyor.
Basingstoke.
sekiz numara, son yarışındaki çıkış hızı, bu atın potansiyelini artırıyor ve dikkat çekici bir performans sergileyebilir.
Rose of Bayou.
bir numara, yaşına rağmen, bu atın tecrübesi ve pistteki performansı onu öne çıkarıyor.
Enchanting Choice.
beş numara, son yarışlardaki dereceleri, bu atın potansiyelini ve pistteki uyumunu gösteriyor.